Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sultanahmet Meydanı'ndayız şu an ve yanımda bilin bakalım kim var?
Kim var tahmin etsinler.
<laughs> Arkadaşlar annemle İstanbul'a geldik. Şu an Sultanahmet Meydanı'ndayız. Annemle ta Avcılar'dan geldik buraya. Saatlerdir yoldayız. Çok sıkıldık yolda. En sonunda vardık.
<laughs> Çok şükür.
Daha önce gelmiş miydin buraya anne?
Gelmiştim. Hadi gidelim.
Ben de daha önce geldim de seninle böyle gezmek bana ayrı bir heyecan katıyor anne, buralarda gezmek.
Hadi. Aynen öyle. Gidelim bir görelim bakalım. Senden dinleyelim.
Ayasofya'nın karşılığına yapılan, yani biz oradan daha iyi bir yer yaparız diye yapılan bir cami. Sultanahmet Camii. Ama çok güzel bir cami anne, değil mi?
Çok güzel.
6 tane minaresi varmış buranın.
Altı tane evet.
Bu caminin yapıldığı dönemlerde Kabe'den başka hiçbir camide 6 minare yokmuş hala.
İkinci burası öyle mi?
O zamanlara göre ikinci burası. Şu an belki vardır, bilmiyorum. Vardır illaki ya, değil mi? Sen dışarıda bir pısırıklaşıyorsun ha.
Yok, böyle yerleri görünce biraz bir şey oluyorum ya.
<laughs>
Sırıklaşmak değil de. Şimdi duygusal bir alem burası böyle, ne bileyim. Maneviyat olunca insan ister istemez bir sakinleşiyor böyle. Şimdiden şöyle bir ağlamak geliyor bile hatta. <laughs> Ne bileyim
Niye? <laughs> Camiyi görünce niye ağlıyorlar anne? Bir abdest alalım, namazımızı kılalım. Abdest alırken kaydı başlatmayı unutmuşum. Bir saattir kamera orada boş boş duruyor.
Böyle yerlere insan geldi miydi bir maneviyat ağırlığı çöküyor insan üstüne ister istemez.
Heh, işte ona da L hatlarının kesiştiği noktalar deniliyor anne.
Öyle mi? Yani normal bir şey öyle mi bu?
He. Evet.
Ya. Sen o zaman benden kurtulmak için beni devamlı böyle yerlere getir. <laughs> Ben camilere gelince susabiliyorum bak. Böyle suskun puskun oluyorum.
O dönemin şartlarıyla bunlar nasıl yapılmış anne şu?
Camilere getir. Vallahi ya çok güzel yani. Ne kadar güzel yapılmış.
Yani bu kadar yükseğe nasıl çıkılmış?
Hani o zaman vinç yok mesela.
Yani ben en çok ona hayret ediyorum.
Ağırlık taşıyacak bir şey yok. Nasıl yaptılar? Şu nakışlar, şu işlemeler.
Arkadaşlar biz bir namazımızı kılıp geliyoruz. Normalde ibadetin gizlisi makbuldür. Lakin şu anki hiçbir gencin adam akıllı namaz kılmadığını kendimden biliyorum. Ben de adam akıllı namaz kılmıyorum. İşte ibadetini düzgün yerimize getirmediğimizi düşünüyorum. Belki burada kıldığımız bir namaz buradaki gençlerin bir nebze de olsa kalbine dokunmuştur. Umarım. Allah hepimizi İslam'la şereflendirsin inşallah. Allah razı olsun.
Böyle yerler inşallah sana vesile olsun. Namaza başla.
İnşallah. İnşallah dua ettim.
Bak sen benden gezdin mi? Ne kadar güzel şeyler kazandın.
Allah'ım dedim, beni dedim namaza başlat dedim. Amin dedim. Sen de ettin mi benim adıma dua?
İnşallah olur. Tabii ki ettim.
Ben de kendime sadece ettim.
Ben 7-24 sana dua ettim.
<laughs>
Sen sadece kendine mi dua ettin? Hayırsız herif.
Ne yapak?
Böyle bir yerde bile annene dua etmiyorsun.
<laughs> Ya böyle yerinden getirmişken çok sağa sola harcamak istemedim anne.
Ha, kendine kullandın bütün şansını.
<laughs> Sadece kendime kullandım.
İyi tamam, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
İnşallah duaları kabul olsun.
Sen de iyi yediydin bana. Sadece bana yediydin sen de.
Ben de sadece sana dua ettim.
Ha, iyi yaptın, iyi yaptın.
Bir dedim buralara gelemem dedim. Gelmiş kendim Enes'e dua edeyim dedim.
<laughs> İstanbul'da yaşayan arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar yani Kaç kere gezmişsinizdir burayı? Yani Konya'da da Mevlana var. Ben bir kere gittim sadece.
Sen bir kere gitmişsin, ben gidiyorum. <laughs> Sen kendi adına konuş.
Ama öyle yani İstanbul'da yaşayanların da sürekli gelip buralarda gezdiğini düşünmüyorum ben.
Allah Allah. Ben fırsat buldukça gidiyorum. Hiçbir şey yapmasam bir namaz kılıp geliyorum Selimiye Camisi'nde. Ben seni evlendirmeye karar verdim ha. Evlendireyim mi?
Şu an.
He, sana göre birini buldum ama.
Kim? Kim?
İnan ki sana göre. Tam senin istediğin gibi.
Kim?
80 yaş üstü.
<laughs>
Zengin, sarışın.
Hani?
Bak karşımızda. Ha, da orada karşı. Bu tarafta, bu tarafta. Orada değil.
Oo. <laughs>
Ha, <laughs> senin istediğin gibi değil. Biz yanlış yerde arıyormuşuz. Buraya niye gelmedik şimdiye kadar?
Anne tam da platin sarıymış he.
He, platin sarı.
Yemin ederim.
80 yaşında da.
Zengin olduğunu nereden anladın?
Bu zengine benziyor.
<laughs> Oturuşundan belli zengin.
Eli kolu altın dolu. Bu zengin. Sen gidip oraya diz çökeceksin, evlenme teklifi yapacaksın.
<laughs>
O kadar hızlı bir şekilde halledeceğiz.
Marry me mi diyeyim anne?
Çünkü fazla ömrü yok bunun.
Allah Allah. Hemen yapmamız lazım bu işi. <laughs>
Hemen bir an önce bitirmen lazım bu işi. <laughs> O kadar 80 yaş üstü platin diyor. Al sana buldum işte.
Ben
Sonra deme annem bana kız bulmadı diye.
<laughs>
<laughs> Sana veririm istersen yüzüğün birini, hemen git evlilik teklifi.
Kalk gidelim Ayasofya'ya, kalk. Şimdi sana Ayasofya hakkında inanılmaz bilgiler vereceğim anne. Anne ta milattan sonra 360'lı yıllar, yani bundan yaklaşık 1700 sene falan önce yapılmış. Hatta cami olarak da yapılmamış. Bir katedral olarak yapılmış. Sonradan camiye çevrilmiş. Sonra tekrar müze olmuş. Sonra şu an tekrardan camiye çevrilmiş bir durumda.
Cami.
Halka hizmet etmek durumunda. 55 metre yüksekliğinde kubbesi varmış anne. Tepedeki o yuvarlak var ya, Mimar Sinan'ın en özendiği yapılardan biriymiş bu. Tepedeki kubbeyi o ayaklar üzerine oturtmayı falan çok uzun zaman sonra çözmüş ve yapmış. Kendine geçirmiş ondan sonra bu özelliği. Ve Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u ilk fethettiğinde ilk cuma namazını gelip bu camide kılmış.
Ayasofya Camisi'nde.
Aynen. Yani burayı kafaya koymuş Fatih Sultan Mehmet zamanında. Demiş burayı ben alacağım. Aldım mı namaz kılacağım. Gelmiş namaz kılmış. He. Şimdiki gençler götünü kaldırıp işe gitmiyorlar. Kız kız anne onlara biraz.
Vallahi konuşacağım. Bak sen beni konuşturuyorsun.
Kız kız.
Ondan sonra diyorsun ki annem konuşuyor.
Kız biraz onlara anne.
Tam kızılacak nesilsiniz zaten. Aklınız başınızda değil ki, aklınız bir karış havada.
Yoğun güvenlik önlemlerinin ardından caminin içindeyiz arkadaşlar. He, yabancı yok. Türk vatandaşlarını buradan alın. Ayrıcalığımız var.
Bizim camimiz o kadar da olsun.
Adamların elinden almışız kız, bizim cami değil bura. <laughs>
Sonuçta bizim oldu.
Hani senin eve böyle bir avize alalım. Yani bugünün şartlarıyla bile çok zor yapılacak şeyler bence bunlar. Yani kamerada bile çok güzel çıkıyor. Gel hadi burada da fotoğraf çekinelim anne. Yani günümüzde şöyle mimari yapılar yok. 1700 yıl önce yapılan iş nasıl hala çok iyi olabilir? Hayret edici. Döveceklerdi beni anne.
Niye?
Bariyerleri geçtim diye bana kızdılar anne.
Hangi bariyerleri geçti?
Bu bariyerleri geçtim.
Kim kızdı sana?
Güvenlikler kızdı anne.
Getir bana göster bakayım. O kimmiş?
Bak anne şuradaki güvenlik anne.
Terliği alacağım ben şimdi, sen merak etme.
Ben burada çekim yaparken annem de bir yandan bacılarımı aramış, onlara görüntülü gösteriyor. Ben gördüm, siz de görün. Boş ver ya, bunlara göstermesen de olur anne.
Görsünler ya. Yazık günahlar.
<laughs> Bir yerin sultanısın diyorsun, bana diyorsun katedral yapın diyorsun. İyi bir tane katedral yapın diyorsun. Yaptırıyorsun. O zaman parasıyla bir ton para harcıyor. Ondan sonra bir tane sultan geliyor diyor, burası iyiymiş, ben burayı cami yapayım diyor, elinden alıyor seni.
Elimden al, ne kadar zor bir şey. <laughs> İnsan kendini aldatılmış gibi hissediyor.
Şöyle bir evimiz olsa nasıl olur ya?
Allah çok güzel olur. Ben de şimdi bakarken o aklımdan geçiyordu.
Değil mi?
Tabii çok güzel olur. Özellikle de yazlık bir ev olarak.
Ama biz kaza bela yakarız bu evi anne.
<laughs> Ben yakmam, sen yakarsın bilmem.
Vallahi kaza bela biz burayı kül ederiz.
Yok yok. Yakmayız. Ben zaten gece yatmıyorum. Sabaha da dolanırım evde.
Buranın temizliği de zor olur ama.
Yanmasın diye. Yok, niye temiz olsun, şey zor olsun.
Yapar mı temizliğini?
Tahta zaten.
<laughs>
Boya istemez, temizlenme istemez.
Nasıl istemez boya? Cila mila ister.
Ahşap. Senede bir kere yaptın yeter.
Anne bütün evi nasıl cilalayacağız? Boş ver, biz bunu almayalım.
Alsaydık iyiydi ya.
Öyle mi diyorsun?
He.
Ben ona bir çalışacağım.
Sor bakayım güvenliklere satıyorlar mı?
Ben ona bir arge yapacağım.
Tamam.
O iş bende. Arkadaşlar daha yeni Yerebatan Sarnıcı'na girecektik hemen Eyüp Sultan'ın yanında. Bu Yerebatan Sarnıcı da Bizans döneminde yapılan, 570'li yıllarda yapılan bir su deposu gibi bir yer. Bizansların yaptığı bir yer. Türkler gelmiş onun da elinden almış.
Bir yapmışlar.
Bir de oraya girişi ücretli yapmış. <laughs>
Akıllı insanlar. Türkler akıllı insanlar.
Türklere 300 lira mı? 350 lira mı? Yabancılara 700 lira.
1500 değil mi? Ha, gruplara 1500.
<laughs> Bilmiyorum artık.
<laughs> Vallahi en iyisini yapmışlar. Adam buraya kadar geliyorsa, bu memlekete kadar geliyorsa o parayı da verecek.
Gelmiş hem elinden almış. Değil mi? Mecbur.
Öyle bedava girmek yok. Tabii.
Normal Ayasofya falan da böyle paralı yapsalar olur aslında. Para yani. Hazine Bakanlığımız para kazansın.
Turistlere paralı yapsınlar bence.
<laughs> Paralı bir şekilde burayı ziyaret ettir.
Değil mi ya? Yani eziyorlar resmen.
<laughs>
<laughs> Sizden aldık bir de parayla size gösteriyoruz.
Türk olmayan herkesi zorbalıyorlar.
Vallahi en iyisini yapıyorlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, buradaki son durağımız olan Kapalı Çarşı'ya geldik. Kapalı Çarşı senin en sevdiğin mekan olacak anne.
Çok duydum ama işte en sevdiğim mekan mı?
Aynen. Niye diye bir sor ama.
Niye?
Her yer altıncı, her yer sarraf, gümüş.
Sen o zaman zararlısın burada.
<laughs> Burada sence kaç tane dükkan vardır anne?
Daha nasıl vardır? 70-80, 200, daha 500 var mı?
Çık çık. Çık çık. Çık çık. Çık.
Hadi be.
Vallahi.
Ne kadar gideceğiz ki?
Burada tam 4000 tane dükkan varmış anne. Buraya peki niye kapalı çarşı diyorlarmış hani biliyor musun?
Niye?
Eskiden hani Osmanlı döneminde kapılar falan kilitlenmezmiş ya evlerin, dükkanların.
He, evet.
Burası ekonomik merkez olduğu için geceleri mesela giderken kapılarını kilitlerlermiş buraları. Ondan kapalı çarşı denilmiş yani buraya.
O zaman hepsi altın mıymış?
Ya o zamanlar değerli eşyalar yeriymiş. Hala öyle ya şu an. Peki buraya sence günde kaç kişi girip çıkıyor?
4000 tane dükkan olduğuna göre her bir dükkandan 3 kişi sayarsak yine bir 15-16 bin kişi gelir yani. 3 kişiden sayarsan 12 bin kişi ama 20 bini buluyor mu?
Çık çık. Çık çık.
50 bin, 100 bini buluyor o zaman.
Çık.
Ama kalabalık şu anda bile o kadar insan var.
Günlük ortalama 200 bin kişi girip çıkıyormuş.
Girer.
Bu arada ben de ilk defa geliyorum buraya.
Şimdi benim sayemde bayağı gezdik ha.
He.
Vallahi hiçbir yere gitmemişsin sen.
Annem altınları görünce kendini kaybetti. Gel gel. Gel bu taraftan gideceğiz.
Vallahi ya. Hangisine bakacağımızı bilmiyorum.
İstanbul'un taşı toprağı altın değil arkadaşlar. İstanbul'un taşı toprağı insan.
Altından çıkmış artık insan olur.
<laughs> Arkadaşlar bir de buranın nar suyu da meşhurmuş. Nar suyu içmeden gitmeyin dediler. Tezgahın da çok güzelmiş.
Çok iyi çekim yapıyorsun ha.
<laughs>
Söyleyeyim yani. Biliyorum daha önce yaptın böyle efekt mefek alıyorsun. Seviyorsun bu işi.
Severim. Ne kadar?
Abi hepsi 500 lira. Ben böyle şeylere hastayım biliyor musun? Annesine değer veren çocuklar benim için önemli.
Eyvallah abi. Çok iyi. Arkadaşlar kapalı çarşının arka tarafındaki girişi. Hemen abimiz şu arada bir yerde. Tecrübeyle sabit, çok iyi. Ama fiyatı bir tık yüksek. Yani iki bardak içeceğe 500 lira çok para anne.
Birazcık fazla.
Birazcık değil, fazla. İnsanlar gününü 500 lirayla ne ya? İnsanlar gününü vallahi 200-300 lirayla kapatmaya çalışıyor. Ama burada turistik bölge işte. Duydunuz esnaf abiler. Bak annem kızıyor. Turistlere pahalı satsınlar diyor ama bize pahalı satmasınlar diyor annem. Değil mi anne?
Tabii biz onların halkıyız, bize pahalı satmasınlar.
Anne bizim araba nerede acaba? Bizi götürebilir mi arabaya? Ya hadi götür o zaman. Abi Mustafa'yı hatırlıyorum da nereden Anneme buzdolabı seçiyor. Şey neydi bu? Bir tane hediye aldım.
Teşekkür ederim. Beni tanımıyorlar. Beni tanısalar aslında. <laughs> Yani bana verecekler de tanımıyorlar. Sen beni kötülemezsin, herkes beni sever.
<laughs>
Sen beni kötülüyorsun millete karşı.
Ben seni niye kötüleyeyim ya?
Sen bazen ortalığı karıştırıyorsun.
Pişmaniye alacak mısın? İyi bir film teklifi gelse gidip oynar mısın anne?
Oynamam ya.
<laughs> Hollywood teklifi falan düşünür müsün peki?
Oynar mıyım? <coughs> Ya hani şey olsa olur, reklam olsa, gezme amaçlı olur.
Ha, travel.
He yani.
Oo tamam, o zaman sana bir iyi bir Dubai reklamı ayarlayalım bütün fenomenlerin yaptığı gibi.
Olur.
<laughs> Fenomenler hemen 1 milyon takipçi alıyor, hemen Dubai'ye gidiyorlar hemen. Dondurma yer misin? Tatlı yer misin peki?
Yok. Biz buradan ya. Geçtik geçtik gel. Yanlış değiliz.
Tam sana güvenip bu yola devam etmek istiyorum.
Yok yok doğru burası doğru.
İnşallah kayboluruz.
Kaybolmayız.
İnşallah kayboluruz Allah'ım ne olur.
Doğru yol. Kaybolacağımızı sanmıyorum. Sanki yanlış yere girdik gibi.
Abone olun abiye.
Görüşürüz, kendine iyi bak, eyvallah. Maket. Demir kokuyor. Sanayi demiri. Flex de kesmişler.
Ne yapacağım ya yürü.
Hani turistler bizim ülkemize kedi şehri diyorlar. Kedi ülkesi diyorlar.
Kedi şehri mi? Niye?
Kedilere <laughs> baksana mesela niye? Bak şöyle bak hele. Ne oluyor lan? İstanbul'da yaşamak ister misin? Genç yaşında gelseydin yaşamak ister miydin?
Olurdu.
Bana niye izin vermiyorlar anne o zaman?
Yürü.
<laughs> Ben de gencim. Ben diyelim ki İstanbul'dan bir tane manita yaptım. Evlendim, burada kaldım.
Olur.
Valla.
Vallahi ben senin evlenmene getiririm, senin evine eşyanı buraya düzeltirim.
Arkadaşlar İstanbul'daki taliplerim bekleniyor. Arkadaşlar. Tamam.
Telefon numaranı silerim.
<laughs>
<laughs> Önce engellerim sonra silerim.
Arkadaşlar İstanbul'da yaşayan Platin Sarı 85 yaşında.
Buldum ya sana platin sarı.
<laughs> O aynen Türk değildi anne o.
Gelmedi.
Ben neslimi Türk devam ettirmek istiyorum.
Türk olsa ne olmasa ne. Sen ondan bile çocuk mu olacağını zannediyorsun?
<laughs>
Ondan bile çocuk mu bekliyorsun sen?
Gel kaldırıma gel. Anne senin burada bir tane fotoğrafını çekeyim. Sokak çok güzelmiş. Hadi otur şurada bir tane senin bir tane fotoğrafını çekeyim anne.
Parmaklıkların arasından çekeyim mi şöyle parmaklıklar arasından?
<laughs> Bana lazım çekme.
Yani bu yapı da anne 1000 yıldır ayakta. 1000 yıl. Dile rakam, dile rakam.
Yani dile kolay.
<laughs> Dile kolay.
<laughs>
Dile kolay kelimesini de dilek olay zannediyordum. Dile kolaymış.
Evet.
Yani söylemeye kolaymış.
He.
Ben bunu çok sonradan öğrendim.
Niye öyle cahil kaldın?
Aynı eşek hoşaftan anlar, ne anlar gibisinden.
He. Eşek hoş laftan ne anlar? O
Birincisi dedim kim eşeğe hoşaf yedirdi? İkincisi sevmediğini kim söyledi?
yani nereden biliyorlar yani?
<laughs> Sen de git babamı al gel buraya taşını.
<laughs> Olur. Baban alayım.
Vallahi.
Bir de babanı alayım. Gelin buraya taşının.
He.
Olur.
Gelmiyorsunuz. İyi tamam o zaman hadi gidin.
<laughs> Gideceğim zaten.
<laughs> Arkadaşlar tam otoparktan arabamızı alacaktık. Bir tane abiye sordum. Abi dedim İstanbul'da izleyebileceğimiz bir yer var mı? Hani böyle köprü möprü. Gel dedi benim dükkanın üstüne çık. Adamın ne güzel bahçesi var anne.
Ne güzel bir yermiş.
Boyu yetmediği şey. <laughs> Sandalye.
<laughs> Ama çok güzel gözüküyor.
Ben annemle ilk defa bu boya geldik. <laughs>
Evet. Enes'ten uzunum ben.
Senin fotoğrafını çekeyim mi anne? Arkadaşlar size şöyle mekanı bir göstereyim. Bu taraf Ayasofya'nın tarafı. Şura Sultanahmet. Şu tarafta işte köprüler möprüler.
Hı.
Arkada Sultanahmet var. Deniz var.
Sanayisi var.
Sen adamın bahçesini çekiyorsun.
<laughs> Denizin sandalyenin üstünde çektim.
<laughs> Diyor o öyle biçim zeytin yapmış. <laughs> Abinin dükkanı da çok güzel.
Vallahi çok güzel bir yermiş.
Bu kafe değil abi burada değil mi?
Yukarı.
Değil abi, seni gönderdik sadece izlemem.
Vallahi çok güzelmiş vallahi
He. Yukarı kalk.
Buradan aşağı in, karşıdan çık.
yukarısı.
Direkt git Seven Hill. Mutlaka oraya.
Arabayla mı gideyim abi yoksa?
Abi yok Allah aşkına ya, yürü yürü.
Yürüyerek gidelim. <laughs> Abi sen gergin misin abi biraz?
Arabayla giremezsin. Konuşmamız böyle İstanbul'da.
<laughs> Gelince bu abinin yanına uğrayın bence.
Yani gelsin görsünler.
Ottomania. Ottomania halı kilim ama antika halı. Son dedik ki bir deniz kenarına gidelim. Şöyle bir deniz kenarı görelim. Annemi deniz kenarına götüreyim. Boğaz kenarı falan bir yer abiye sordum. Burada hani gidebileceğimiz bir yer var mı dedi. Benim dükkan yukarısına çık. O da hani gösterdiğim dükkan. Şimdi bir de dedi Seven Hill dedi diye Seven <laughs> Evet, Seven Hills Otel diye bir yer varmış.
Seven Hill Otel. Ha.
Oranın dedi üst katında restoran var. Oraya çık dedi, bütün dedi manzarayı görürsün dedi. Bütün İstanbul ayağının altında. Şimdi oraya çıkacağız abinin tavsiyesiyle. Nasıl anne? Değil mi?
Ayasofya'yı görüyor musun?
Kamera gitmesin anne.
<laughs> Alıp giderler vallahi, hiç işleri belli olmaz.
<laughs> Martı alıp götürmesin. Arkadaşlar harika bir yer. Gerçekten harika bir yer yani. Yiyecek mi?
<laughs> Ah gitti, gördün mü?
<laughs> Aldı gitti vallahi.
İyi alışmışlar ama.
Dur hadi fotoğrafını da çekeyim senin. Şu tam köşeye geç anne.
Ay ben de korkarım böyle yerlerden.
Kaydın mı?
Yok, korkuyorum böyle yerlerden.
<laughs> Bir müsaade eder misiniz?
Ya çok güzel olmuş kardeş. Eyvallah hocam, teşekkür ederim. Nasıl?
Çok güzel de ben şeyden korkuyorum ama. İçim ürperdi benim.
Yüksekten mi?
<laughs> Evet, çok güzel ama martılar falan.
Zeminden mi?
Gençler gelsin burayı bulsunlar.
Vallahi.
Çok güzel bir yer. Bütün İstanbul'u burada.
Evet, Seven Hills Hotel.
Heh. Bütün İstanbul'u buradan izlesinler.
Gerçekten çok güzeller. Çay var mı? Sadece alkol mü yoksa?
Çay içmeseydik olurdu ya.
Niye?
Hiç içesim yok benim.
Allah Allah.
Vallahi.
Kahve iç.
Meyve suyu içtim, o beni tıkadı iyice.
Başka bir şey iç. Alkol iç. <laughs>
Hiçbir şey içmesek olmaz mı?
Sen ya, ben senin için diyorum.
Yok yok, içmeyeceğim ben. Gidelim.
İçmek istemiyormuş kardeş, kolay gelsin. Nasıl mekan anne?
Çok güzel.
Değil mi?
Vallahi çok güzel.
Ben de gelirim buraya.
Yani
İyi bir tane platin sarışın <laughs> 85 yaş yaparsam.
sen herhalde bu gidişle platin sarısı bulamayacaksın.
<laughs> Aa geç, senin şurada da bir tane fotoğrafını çekeyim.
Sen
Yani kesinlikle reklam değil. Kesinlikle gelmesi gereken bir yer bence. Bu Sultanahmet, işte Eyüp Sultan tarafına gelirseniz kesinlikle bu otele bak kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Çalışanlar da çok iyi.
çok ilgililer çocuklar.
Evet anne, bugünü değerlendirmeni istiyorum.
Benim için bugün çok güzeldi. Hem manevi olarak çok çok güzeldi. Geldim Eyüp Sultan'ı gördüm, Ayasofya'yı gördüm, gezilecek yerler hepsini gezdim gördüm.
Sizi iyi ağırladık mı efendim?
Teşekkür ederim. Çok güzel ağırladın.
Memnun kaldınız mı efendim?
Çok memnun kaldım.
Sana 10 numara fotolar da çıktı anne.
Yani fotoğraflarını da atarsan daha çok memnun olurum.
Ya daha fotoğrafları paralı artık.
<laughs> Onlar. Öyle mi?
Tabii.
O zaman bundan sonra ben de senin fotoğraflarını parayla çekeyim.
<laughs> Vallahi arkadaşlar.
Ben çok memnun kaldım. İstanbul'u hani hiç böyle görmemiştim, gezmemiştim. Gezince daha bir güzel olduğunu gördüm.
Değil mi? İnsanın kopası gelmiyor buradan.
Yo, ben evim var, evime gideceğim.
<laughs>
Her şey yerinde güzel. Gezdim, tozdum, bitti, tamam evime gideceğim.
Arkadaşlar siz de bizimle beraber bugün İstanbul'u gezdiniz. İstanbul'un kültürünü annemden öğrendiniz bugün. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı da unutmayın. Abi bu etkileşimler bizim için çok önemli. Abone ol butonuna tıklamak çok zor bir iş değil. Bugün bütün günümü %50 anneme ayırmak, %50'sini de size çekim yapmakla geçirdim. Siz de bu emeğin karşılığını sadece abone olarak verebilirsiniz.
Yani bir emek var ortada.
Yani bir de
Onun için onlar da karşılıksız bırakmayacaklarına eminim.
videoyu da beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Ay.
Buraya kadar izlediğiniz için de hepinize teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videonun ne olmasını istediğini de siz belirleyebilirsiniz. Yorumlarda buluşuruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.